Merhabalar, ben diyetisyen Elifnur Erşahin. Bugün sizlerle vegan ve vejetaryen beslenme üzerine konuşacağız. Vejetaryen beslenme ile vegan beslenmeyi ayıran şey, vegan beslenmede hayvan çıktılarının da reddedildiği bir beslenme tarzıdır. Vejetaryen beslenmede herhangi bir şekilde hayvan tüketilmediği fakat hayvan çıktıları olarak bildiğimiz bal, süt, yumurta gibi kaynakların tüketildiği bir beslenme türüdür. Vegan ve vejetaryen beslenmede B12 ve demir noktasında aslında birazcık soru işaretleri kalabilmekte. Bunun için de düzenli kan tahlili vermemiz gerekiyor. Zaten hekimimiz de ihtiyacımız doğrultusunda reçetelendirdiği için bizim takviyelerimizi herhangi bir problem teşkil etmeyecektir beslenme tarzımız. Şimdi yetersiz beslenme dediğimiz aslında sadece veganlık, vejeteryanlık, pesketeryanlık gibi belirli böyle besinlerin kısıtlanmasıyla olabilecek bir şey değil. Yetersiz beslenme dediğimiz şey herhangi bir besin veya besin grubunun kısıtlanmadığı durumlarda da söz konusu olabilir. Bizim aklımıza ne takılıyor? Birey et yemezse yetersiz besleniyordur. Birey balık tüketmezse işte omega 3 kaynağı almıyordur gibi düşünebiliyoruz. Fakat bitkisel besinlerle de biz bunları karşılayabilmekteyiz. Ne yaparız? Mesela balık tüketmediğimiz senaryolarda işte keten tohumu olur, chia tohumu olur. Tohumları, yağlı tohumları diyetimizde daha fazla kullanmaya çalışırız. Et grubu mesela tüketmiyorsak ikameleri vardır ya da daha fazla diyetimizde soyaya yer veririz gibi alternatifler bulunmaktadır. İki tane örnek protein vardır. Bunlardan bir tanesi anne sütüdür, bir tanesi yumurtadır. Diyette yumurta olduğu takdirde protein noktasında çok fazla problem teşkil etmez. Vejeteryanlıkta süt grubu aynı zamanda yumurtaya da yer verildiği için oradan da protein ihtiyacımızı karşılayabilmekteyiz. Ekstra kuru baklagillerden ve tahıllardan da yararlanmaktayız. Ülkemizde aslında belirli bir kesim ihtiyacının çok üzerinde et tüketmektedir. Böyle bir ihtiyacımız aslında bulunmamaktadır. İhtiyacımız olan proteini karşılayabileceğimiz kaynaklar çok çeşitlidir. Mesela bunlar nelerdir? Kuru baklagillerden, tahıllardan, süt grubu, aynı şekilde yumurtadan bu ihtiyaçlarımızı karşılayabiliriz. Fakat veganlık dediğimiz takdirde bunların özellikle hayvan çıktıları ve hayvan diyetten elimine edildiği anda direkt diyoruz ki o zaman yetersiz beslendik ve alternatifte çok fazla bulunmamakta. Alternatifleri kendimize arttırmamız gerekmekte. Artık aslında bireylerin daha da bilinçlendiği için ve farklı beslenme türleri hakkında fikir sahibi olduğumuz için de market daha fazla genişledi. Mesela şu anda bir markete gittiğimizde raflarda artık ikame ürünler görmekteyiz. Bunlar nedir? Aslında kültürel olarak bazı yemeğe alıştığımız şeylerin etik kaygılar güderek yemeği bıraktığımız için onlara karşılık olarak tükettiğimiz bazı ürünler bulunmaktadır. Onlardan da protein ihtiyacımızı karşılayabiliriz.
Vegan ve vejetaryenlik dediğimizde aklımıza ilk başta aslında posa alımı gelmektedir. Çünkü diyet lif alımı kuru baklagil tüketiminin çok fazla olmasıyla beraber çok fazla artmaktadır ve bağırsaklardaki mikrobiyal kapasite de bu şekilde artmaktadır. Bu arada lif tüketimi aynı şekilde diyabet ve diğer hastalıklarla da birebir de iyileştirme noktasında etkilidir. Lif tüketimimiz artmaktadır ve aynı zamanda besin çeşitliliğimiz artmaktadır. Şöyle büyük bir faydası da vardır ki porsiyonlarımız büyümesine rağmen kalori noktasında da bir et karşılığı olmadığı için aynı zamanda hayvansal yağ da alınmadığı için kalori noktasında yine ekside kalabilmekteyiz çok kolay bir şekilde. Birey mesela diyelim ki bizler vegan olmaya karar verdik ve kaygımızsa zayıflamak. Zayıflamak için vegan olmak pek akla yatan bir şey değil aslında. Etik kaygılar güdülmeli ya da arkasında başka sebeplerimiz olmalı gibi ben altının daha fazla doldurulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hani ben vegan oldum ve hedefim zayıflamak dediğimiz takdirde eğer özellikle eğitim de almadıysak öncelikle karbonhidratlara yüklenilmekte, hatta bu dönemde kilo alabilmekte bireyler. Protein kaynakları dediğimizde aklımıza ne gelmekte? Öncelikle kırmızı et, tavuk, balık gelmekte. Fakat bizler diyoruz ki biz vegan olduk ve bunları tüketmeyeceğiz. Bu sefer ne oluyor? Aklımıza bir protein kaynağı gelmiyor. Bununla alakalı bir eğitim almadıysak. O zaman hedefimiz öncelikle et yememek gibi söylemlerle danışanlarda hatta kilo aldığını görebilmekteyiz. Çünkü neden? İlk akıllarına işte ben bir börek yiyeyim, ben bir makarna yapayım, ben bir pilav yapayım şeklinde geçiştirmelere kaydığımızda bu sefer diyette karbonhidrat yüzdeliği çok artmakta. İkamelerden habersiziz. Bu sefer ne oluyor? Protein noktasında eksikte kalmaktayız. Böyle durumlarda diyoruz ki öncelikle vegan ya da vejetaryen olacaksak bir eğitim alalım. Fikir sahibi olalım. Ben proteini çıkardıysam yerine ne koymalıyım? Mesela ben vegan olacağım ya da vejetaryen olacağım. Neyi diyetime eklemeliyim diyen danışanlarımıza birkaç tane üründen bahsederiz. Mesela besin mayası. Nutritional yeast diye geçer. Hem içerisinde B12 yüksektir ve protein oranı çok fazladır. Ya da bezelye proteini, soya kıyması, diğer ikame ürünler, bunlar diyete eklenmediği takdirde aslında direkt bir normal kültürel beslenmemizden veganlığa ya da vejetaryenliğe geçtiğimizde maalesef direkt kilo almaktayız. Vejetaryen beslenme ile pesketeryen beslenmeyi birbirinden ayıran şey deniz ürünlerinin aslında pesketeryen beslenmede kullanılmasıdır. Bugün Geçmiş Olsun TV'de veganlık ve vejetaryenlik üzerine konuştuk. Umarım beğenirsiniz. Sağlıcakla kalın.